Merhaba şekerler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün de yine sizinle muhteşem bir oyun oynayacağız. Yine kızgın öğretmeni oynuyoruz arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam edelim ve oyunumuza hemen geçelim. Kızgın öğretmenimizi yine sinirlendireceğiz. Evet, hazırlanmış kızımız burada. Bak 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 nasıl kendine de bakıyor cadaloz. Evet, bakalım neler yapacak. Elinde de bir şey yok. Tık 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 ne yapıyorsa artık. Ay, kumandayla bir işimiz var demek ki. Evet şekerler, bizden ne istiyor bakalım. Evet şekerler, hemen başlıyoruz. Kapımızı açtık. Şimdi görün bakın neler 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 yapacağız buna biz, bu cadıya. Evet, hemen şuradan bir bakalım. Bu toplarla başı belaya girecek bunun. Başı belaya girecek. Kızgın şey. Dur bakalım. Şimdi buradan bir girelim arkadaşlar. Buradan girelim. Şurada bir tane sprey var. Beyaz bir sprey var. Hemen bunu alıyoruz. Evet, bunu alalım. Bunu alalım ve devam edelim. Bir bakalım ne var karşımıza, neler çıkacak. Oo, beyzbol topları buradaymış. Ana, aşağı indi. Cadı aşağı indi. Umarım yanımıza gelmez. Umarım yanımıza gelmez. Spor yapmak için çıkmış bahçeye. Biz hemen şuradan hemen devam edelim. Devam edelim bakalım. Şuradan çıkalım şekerler. Merdivene çıkacağız. Merdivenden yukarıya çıktık. Evet, bakalım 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 nereye gidiyoruz, nereye gidiyoruz? Nereye gidiyoruz? Aa, biz aşağı inecektik ya. Biz niye yukarıya geldik? Niye yukarı geldik ki biz şimdi? Evet, bakalım bakalım. Aşağı inmek için neler yapacağım şimdi? Bir bakayım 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 bakayım. Hemen şöyle bir gidelim. Odalarda bir şeyler var mı diye bir bakayım önce. Bakalım, alacağımız bir şey yok sanırım. Evet, ana içeriye geldi cadı. İçeriye geldi, yakalanmamamız gerekiyor. Evet, şöyle bir gidelim. Ama şu odaya bir bakayım ya, belki alacağım bir şey vardır burada. Bakalım alacağımız bir şey var mı? Bir bakalım, devam edelim. Buradan ne alacağız, ne alacağız, ne alacağız bir bakalım. Bakalım, anahtarlar var. Hayır, almıyoruz, almıyoruz anahtarları. Bakalım. Şu makası yanımıza yine alalım. Ne olur ne olmaz, yanımızda kalsın ya. Evet, devam edelim bakalım. Hemen çıkalım. Yakalanmayız inşallah. Bakalım. Oy, kırmızı ışıkla yanıyor. Bizi görmez umarım. Bizi görmeden bir inseydik şuradan aşağıya. Aa, şekerler. Neyi unuttuk ya? Mutfağa gitmemiz gerekiyordu bizim. Ana, yakalanmışız. Unuttuk ya. Mutfağa gidecektik. Neyse tamam. Şu televizyon odasına bir gireyim. Bir, bir gireyim bakayım şuradan. Evet. Bu odaya geri döneceğiz. Geri döneceğiz. Nerede bu kadın? Yakalanmadan bir gitsin. Aa, mutfakta. Mutfakta, mutfakta, mutfakta. Hemen kapatayım şu kapıyı geri. Şu kapıyı bir kapatalım ya. Bizi görmesin. Ne olur görme bizi. Kapatalım. Evet, bahçeye çıktı. Bahçeye çıktı.
Evet gidelim hemen. Hemen bahçeye çıkmışken mutfağa gidelim şekerler. Hemen gidelim bakalım bakalım bakalım. Şu üstte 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 dolapta bir şey olacaktı. Onu almamız gerekiyor. Onu almazsak olmaz. Evet şu yağı alalım. Evet aldık. Hemen kaçalım hemen kaçalım. Bahçeye çıkalım hem de bahçeye gidelim. Umarım buradan çıkmazsın karşımıza. Cadı. Cadı buradan çıkma karşımıza. Evet aldık. Evet aldık. Devam ediyoruz şimdi. Bakalım. Şimdi arkadaşlar gidiyoruz. Sprey almaya gidiyoruz. Sprey alacağız. Bu cadının başına bir sürü iş getireceğiz. Evet bakalım. Geldik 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 geldik. Evet şimdi şimdi, şimdi buradan şimdi buradan spreyimizi alalım. Evet devam ediyoruz şekerler. Kapıyı açıyoruz. Karşıda da evet burada da beyzbol topumuz vardı. Toplarımızı da alalım. Evet geri dönelim geri dönelim. Evet geri dönelim. Geri dönüp televizyon odasına gitmemiz gerekiyor bizim şu anda. Evet. Ne yapıyor bu kadın? Ne yapıyor? Çılgın kadın ne yapıyorsun sen? Televizyon odasında galiba bu. Neredesin? Bir bakalım. Bir bakalım biz hemen şuradan çıkalım. O gelmeden hızlı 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 bir ilerleyelim bakalım. Oo, ışıklar yanmıyor. Bir bakalım. Ay, ay gördü bizi gördü bizi. Gördü kaç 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 kaçamıyor heyecanlandım. Kaç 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 kaç. Ay çılgın şey bizi gördü. Arkadaşlar bizi gördü. Kapıyı açamıyorum. Kapıyı açamadım. Ay kapı da kapanmış. Evet sanki gitti gibi. Sanki gitti. Evet gitti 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 durdu. Evet bizi görmeden kaçtık. Oy çok korkuttu beni. Çok korkuttu bu kadın beni. Evet. Şimdi şekerler. O gelmeden bir televizyon odasına gidip yapacağımızı yapalım bir. Bir yapacağımızı yapalım. Öncelikle bakalım. Şu topları televizyonun arkasına yerleştirmemiz lazım. Evet. Şurada bakalım. Evet bıraktık buraya. Umarım görmez. Evet bakalım bakalım bakalım. Kapının girişine de şunu. Geç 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 geç. Şuraya atalım. Evet attık. Boyuyoruz şimdi. Boyayı alıyoruz. Boyayalım. Spreyle. Evet boyadık. Geliyor geliyor geliyor. Gelmeden bilseydi bir kaçabilseydim. Ay bir kaçabilseydim keşke. Kaçabilseydim. Evet yaptık. Bakalım bakalım şimdi neler olacak. Bakalım neler olacak. Kaç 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 kaç. Hemen dışarıya çıkalım. Hemen dışarıya çıkalım. Ay çok korkuyorum. Çok korkuyorum ve bekliyorum. Evet bakalım. Bakalım neler neler olacak bakalım. Şimdi oh eğleniyor, keyif yapıyor. Bakın arkadaşlar şekerler keyif yapıyor, keyif yapıyor şimdi. Kızgın şey keyif yapıyor ama başına neler gelecek. Evet. Kumanda topun kumandasıydı, televizyonun kumandası değil ve toplar çıkıyor pat. Evet suratına suratına topları yedi. Evet sinirlendi, adama kızdı. Bu da ne böyle dedi. Evet. Aa, yakalandık ya. Hemen fark etti. Yanlış yere koymuşum.
Tam da geçtiydim ya. Hemen bir taneyle kurtuldu şekerler. Devam edelim bakalım. Evet, televizyon odasına gidiyorum şekerler. Girdik. Hemen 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 gidelim. Şu kapıyı bir kapatayım. Aa, attık evet. Kapıyı da bir örtelim. Aa, örtemedim ya. Kapıyı da örtemedim. Şuraya gelelim bir şimdi. Dur spreyimizi önce bir şey yapalım da. Şu kumandayı boyayacağız. Kumandayı boyayacağız. Evet. Kumandayı boyadık. Makinenin kumandası haline getirdik. Evet dönelim şimdi. Alıyoruz şunu. Ne olur şurada bir yere koymam lazım seni ya. Gizli bir yer olman gerekiyor. Evet şuraya bırakalım. Aa, nereye attım ya ben onu? Aa, nereye gitti? Al şunu. Şurada bir yere koyacağız hemen. Allah'ım ya Rabbim, korkudan öleceğim, yakalanacağım diye. Tamam koyduk, gizlice ne koyduk. Evet şu pencereyi açayım bir. Şuradan bir kaçayım. İnşallah bu sefer yakalanmam yani, bakalım. İnşallah doğru yere koymuşumdur yine. Bakıyoruz. Devam edelim. Bir kaçayım, bir kaçayım, bir gideyim şuradan. Evet mutfağa girdi. Mutfaktan iniyor. Yukarıdan aşağı bizi yanıltmak için. Evet geldi. Televizyon odasına geldi. Umarım bu sefer. Şu an merakla bekliyorum neler olacak. Başına neler neler gelecek. Evet bekliyoruz. Bakalım. Aa, gördü mü kız? Pat yedi bir tane suratına. Şok yaşadı. Evet bakalım. Evet. Ya buluyorsun sen bunu ama neden? Evet şekerler, malzemeleri yerleştiriyoruz buraya. Şimdi beyzbol topumuzu yerleştirelim. Evet şuraya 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 yerleştiriyoruz. Evet yerleştirelim. Evet şunu şuraya koyuyorum. Aa, şuraya şuraya bir yere. Allah bulamadım. Bulamadım, ne olur bir an önce bir an önce bulmak istiyorum. Ne olur bir an önce bulmak istiyorum. Evet şuraya koyalım. Koyamadık ya, koyamadık ya, koyamadık. Allah'ım çıldıracağım. Buraya gelince hep böyle sıkıntı yaşıyorum ya ben. Evet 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 evet. Şimdi bakalım bakalım. Ana. Evet. Niye olmadı, niye olmadı? Evet şunu. Aa, elimizde ya, hadi bir an önce şunu koyalım bir an önce. Ha, önce fişimi çekeceğim. Bakalım. Önce bir fişimi çekiyoruz acaba. Evet bakalım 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 bakalım. Geçemedik ya, geçemedik, yakalanacağım şimdi. Allah cezanı vermesin, yakalanacağım. Kaç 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 kaç. Yakalanacağız şimdi. Kapıdan geliyor. Kaçmam lazım, kaçmam lazım, kaçmam lazım. Evet hala beni kovalıyor, hala beni kovalıyor. Kaçış yok ve yakalandım. İnşallah yakalanmadan bu seferlik geçebiliriz.
Bakalım. Bakalım bakalım bakalım. Bütün malzemelerimizi aldık şekerler. Hemen hemen hemen. Önce şunu bir, şu kumandayı bir ayarlayalım. Evet, kumandayı ayarladık. Şş, çok sessiz, çok sessiz. Evet, burayı hallettik. Şimdi şu topumuzu hemen televizyonun arkasına yerleştirmem lazım. Evet, şuraya ya şuraya, hani nerede nerede nereye nereye? Gel gel gel, yakalanmamam lazım. Ne olur ne olur ne olur, gel birazcık. Gel, bir yer bulmam lazım. Evet, şuraya bırakalım. Evet tamam, bırak hadi. Ya Allah'ın cezası, gitsene. Evet, şimdi yerden fişi alalım. Evet şekerler, prize taktık. Evet şimdi, şimdi ne yapıyoruz? Yağ alalım, atalım ve ve yaşasın, kaçacağız. Kaçıyoruz şekerler. <gasps> Yakalanacak. Geliyor mu? Geliyor mu? Kaç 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 kaç. Kaçıyoruz, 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 kaçtık. Yakalayamazsın ki. Kaçtık. Evet, şakamızı yaptık arkadaşlar. O bilmiyor ne yaptığımızı, şimdi öğrenecek. Şimdi öğrenecek, görecek gününü. Evet bakalım. Gidelim. Oo, ne kadar uzağa kaçmışız, ne kadar uzağa kaçmışız. Korkumuzdan. Orada bekliyor mu ne? Bir pembelik var, bir görüntü var ama uzak duralım yine. Bunun işi belli olmaz. Her an karşımıza çıkabilir. Cadı. Oo, yakınlarda. Cadı git, cadı git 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 git. Evet gidiyor arkadaşlar. Şimdi göreceğiz. Bütün malzemelerimizi yerleştirdik. Şimdi onu şakalama zamanı geldi. Şimdi televizyon odasına gidecek. Bakalım neler neler yaşayacak, hemen göreceğiz. Bakalım. Oh, çok zorlandık, çok heyecanlandık ve oyunu tamamladık. Bakalım şimdi keyif yapma zamanı, şaka izleme zamanı. Bakıyoruz. Evet geldi. Evet evet, çok eğlenceli ve çok mutlu. Şimdi göreceksin gününü. Otur bakalım. Otur. Evet arkadaşlar, bu top aletinin, o topun kumandası. Evet şimdi kaşlarını çattı ve suratına toplar geliyor, geliyor. Topları yedi yedi yedi, suratına neye uğradığını şaşırdı. Ne oluyor dedi. Ne oluyor dedi. Aa, yağ bastı ve kaydı. Şimdi göreceğiz bakalım daha neler neler olacak. Bütün topları <laughs> kaçın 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 kaçın. Evet, bütün topları yediler ve oyunumuz bitti. Sonunda kazandık arkadaşlar. Evet arkadaşlar, oyunumuz buraya kadardı. Umarım çok eğlenmişsinizdir. Bir sonraki bölümde yine görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın.
What you gonna do when I appear? When when I premiere? Bitch, the end of your lives on air. The shit been mine, mine. What you gonna do when I appear? When when I premiere? Bitch, the end of your lives on air. The shit been mine.